Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bir önceki videomuzda buradaki cihazımızın yani güvenlik rölemizin uygulamasını sizlere yapmıştık. Şimdi uygulamayı bozmadan bir sistem üzerinde nasıl bir çalışma sağlanır sizlere uygulamalı olarak göstereceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımızdaki katıl butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Sistemimizde iki adet kontaktör ve bir adet de ekstra zaman rölesi olacaktır. Start'a bastığımız zaman kontaktörümüzün bir tanesi direkt devreye girecek, bir tanesi ise beş saniye sonra devreye girecektir. Biz acil stop'a ya da fast stop'a bastığımız zaman güvenlik rölesi sayesinde bizim sistemimiz duracaktır. Acil stop gibi değil ama güvenlik sistemleri sertifikalı olduğundan dolayı kullanılması uygun olacaktır. Acil stoplara kontakları geçirmeyebilir, sistemi durdurmayabilir ama bu güvenlik röleleri bir anlık omaj yerine değil de kilo ohm cinsine bir değer gördüğünde ya da çok düşük bir ölçüm yaptığında sistemi komple durdurmaktadır. Şimdi uygulamamıza geçelim. Kumanda sigortasından bir tane kablo çıkartıyoruz. Çıkardığımız kablomuzu burada görmüş olduğunuz röleler K üç ve K dört rölesidir. Bu röleler güvenlik rölesinin kontak çıkışlarından enerjilenmiştir. Enerjilendiği zaman da röle çeker. Çektiği zaman kontakları yer değiştirir ve sistemi çalışmasını sağlar. Şimdi biz burada yapacağımız işlem on bir nolu uçlarımız bizim kom uçlarıdır. Kumanda sigortasından getirdiğimiz kablomuzun ucunu on bir nolu uca getiriyoruz. Buradan bir tane daha kablo alarak buradan bir köprü atıyoruz. İster kumanda sigortasından buraya da tek çekebiliriz. İsterseniz bu şekilde köprü işlemi de yapabilirsiniz. Diğer kablomuzu da alıyoruz. Buradan aynı yere sokuyoruz. Daha sonra sıkıyoruz. Bu kablomuzu ise buradaki rölemizin on bir nolu ucuna getiriyoruz. Yani kom ucuna bağlantısını sağlıyoruz. Şöyle sıkıyoruz. Kablolarımızı işliyoruz.
Daha sonradan bizim buradaki on dört nolu uçlarımız N O kontağı, on iki nolu uçlarımız ise N C kontağıdır. Güvenlik rölesi hazır olduğunda, yani K bir ve K iki rölesi çektiği zaman şuradaki ışıklar yandığında buradaki röleleri çektirecektir. Çekici bizim açık kontaklarımızı kapatacaktır ve sistemi devreye sokacaktır. Biz buradaki on dört nolu ucumuzu sağda görmüş olduğunuz kontaktörün A bir ucuna getiriyoruz. Buradaki ise on dört nolu ucunu ise burada biz zaman rölesini enerjilendireceğiz. Zaman rölesi beş saniye saydıktan sonra kontaktörümüzü devreye sokacaktır. Bu esnada biz de buradaki rölenin on dört nolu ucundan çıkıyoruz. on dört nolu açık kontak N O normalde close ucundan çıkıyoruz. Çıktığımız ucu kontaktörün A bir ucuna bağlıyoruz. Yani güvenlik rölesi K bir ve K iki uçları yandığında bizim sistemi hazır görecek. Hazır gördükten sonra ise bizim rölemiz çekecek. Röle çekici de kontaktörümüzü çektirecektir. Şimdi ise buradaki rölemizin on dört ucundan bir tane kablo alıyoruz. Açık kontağından bir tane kablo çıkartıyoruz. Zaman rölesinin A bir ucuna bağlıyoruz. Zaman rölesinin ortak ucuna, normalde zaman rölesinin A bir ucuna gelen uçla ortak uca da köprü atabiliriz ya da aynı şekilde kumanda sigortamızdan çıkarak zaman rölesinin ortak ucunun bir nolu ucu bir nolu ucuna enerji verebiliriz. Biz sizler mantığını anlayın diye kumanda sigortasından bir tane kablo çıkartıyoruz. Ama kablonun kısa olmasını istiyorsanız siz de zaman rölesinin A bir ucuna gelen uçtan bir tane kablo alarak zaman rölesinin ortak kom ucuna, yani bir nolu ucuna enerji verebilirsiniz. Zaman rölesinin bir nolu ucuna sigortadan çıkan kablomuzu getirdik ve bağlıyoruz. Zaman rölesinin iki nolu ucu açık kontak, yani N O kontak, iki nolu ucundan çıkarak görmüş olduğunuz kontaktörün A bir ucuna bağlıyoruz. Zaman rölesinin iki nolu açık kontağından çıkıyoruz.
Burada görmüş olduğunuz kontaktörün A bir ucuna bağlıyoruz. Zaman rölesinin ve kontaktörlerin çalışması için A iki uçlarını ise nötr bağlantısını gerçekleştireceğiz. Sağdaki kontaktörümüzün A iki ucundan bir tane kablo alıyoruz. Normal şartlarda kontaktör ve zaman rölesi ya da röle gibi cihazlara A ikilere tek tek kabloda nötr kısmından çekebilirsiniz. Ya da birbirlerine atlama şeklinde bir bağlantı yapabilirsiniz. Biz şimdi buradaki kontaktörümüzden çıkarak buradaki kontaktörümüzün A ikisine bir kablo getiriyoruz. Buradaki kontaktörümüzden bir tane kablo çıkartıyoruz. Buradan çıkardığımız kabloyu ise solda görmüş olduğunuz zaman rölesinin A iki ucuna getireceğiz. Oradan da nötr bağlantı klemensine bağlayacağız. Kontaktörden çıkan kablomuzu zaman rölesinin buradaki A ikisine bağlıyoruz. Ve bir tane de A iki kablosu yine çıkartıyoruz. Şöyle iki kabloyu bir yere sokmamız gerekiyor. Evet, ikisi de girdi. Şu anda sıkıyoruz. Buradan çıkan kablolarımızı ise nötr klemensine gireceğiz. Burada görmüş olduğunuz mavi klemenslerimiz bizim nötr dağıtım klemensleridir. Biz de buraya nötr bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Normalde buraya nötr geliyor. Buradan zaman rölesine gitti. Zaman rölesinden diğer kontaktöre, diğer kontaktörden çıkarak siyah kontaktörümüze nötr bağlantısını gerçekleştirdik. Şimdi enerjimizi vererek sistemimizin çalışmasını uygulamalı bir şekilde görelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle sigortamızı kaldırıyoruz. Şöyle acil stop basalım. Sistemimize enerji verdik. Acil stop basılı olduğu için bakın K bir ışığı yanmıyor. Faz stopumuz ise bize K iki idi. K ikiye bastığımız zaman ise K ikide çalışmamaktadır. Buradaki ışıklardan iki tanesi de olsa, birer taneleri de olsa sistemi güvenli görmediğinden dolayı sistem çalışmamaktadır. Eğer biz burada normalde acil stop'tan ve faz stop'tan acil stop'u A on bire, faz stop'u ise A on ikiye bağladık. Siz tek bir acil stop bağlayacaksanız aynı acil stop'un kontak çıkışını hem A on bire hem A on ikiye vermeniz gerekiyor. Sistemin kumandası yirmi dört voltla çalışmaktadır. Kendi kontakları, röle kontaklarını isterseniz iki yüz yirmi, isterseniz yüz on volt, isterseniz kırk sekiz volt, yirmi dört volt, on iki volt gibi değerler verebilirsiniz. Ama cihazımız yirmi dört volt A C ile D C ile çalışmaktadır. Şimdi Acil stopu kurduk. Kurduğumuz gibi K bir ve K iki enerjilendi. Enerjilenince buradaki iki tane rölemiz çekti. Sağdaki rölemiz bizim bu kontaktörü çektiriyordu. Yani röle çektiği gibi açık kontağını kapattı ve kontaktörümüz çekti. Soldaki ise solda görmüş olduğunuz zaman rölesi enerjilendiriyor. Zaman rölesi enerjilendiği zaman ise saymaya başlıyor. beş altı saniye sonra kontaktörümüzü devreye sokuyor. Yani bir sistemi çalıştırıyor. Biz burada acil bir durum oldu. Fasto bastık. Bastığımız gibi K iki rölesi çekmedi. Kendi içerisindeki K iki rölesi çekmedi ve kontaklarını yer değiştirdi. Rölelerin çekmesine izin vermedi ve sistemimizi durdurdu. Biz sistemimizi normalde resette kullanabiliriz. Buradaki uçlarımız on bir ve on iki nolu uçları reset olarak kullanmamız gerekiyor. Kullandığımız zaman ne oluyor? Böyle açtığımız zaman direktman devreye girmiyor. Önce bir resetleme yapmamız gerekiyor. Daha sonra sistemi çalıştırmamız gerekiyor. Acil stop bastınız ya da kontağı ufak oksitlendi, su geldi geçirmedi. Geçirmeyince bizim sistemimiz ne yapıyor? Orada bir e, kilo ohm değeri, ohmaj değeri gibi değer görüyor. Gördükten sonra buradaki K bir rölesi çektirmiyor ve sistemi durduruyor. Güvenlik rölelerin amaçları bunlardır. Belli bir markadaki güvenlik röleleri sertifika almak zorunda. Sertifika almazsa güvenlik rölesi anlamını taşımamaktadır. O yüzden de sadece acil stopla da bu şekilde devre durdurabiliyoruz. Ama güvenlik rölesi tabii ki kontaktaki değeri de ölçtüğünden dolayı, sistemi koruduğundan dolayı daha güvenli sağlamaktadır. Sistem bu şekilde çalışmaktadır arkadaşlar. Buradaki bağlantıyı açıklama kısmına linkini koyacağım. Oradan bunların bağlantısını izleyebilirsiniz. Videomuz çok uzun olmaması için buradaki kumanda devresini ise sizlere ikinci video olarak oluşturdum. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımızdaki katıl butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bizlere ulaşmak için ister yorum kısmından, isterseniz Instagram Messenger kısmından ulaşabilirsiniz. w w w nokta forumenim nokta com sitesinde girerek bilgilerinize bilgi katabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gününüz elektrik ile aydınlansın.